Merhabalar. Bu videomuzda cam açma sorunundan bahsedeceğiz. Şöyle ki sürücü tarafında 4 tane cam açma düğmemiz var. Bunların 2 tanesi öne, 2 tanesi de arkaya hükmediyor. Kendi tarafımızda, yani sürücü tarafında olan camı açabiliyoruz. Arka yolcuları da açıyoruz. Fakat şoförün yanında bulunan yolcu tarafındaki camı açamıyoruz. O cam kendi tarafında açılıyor fakat dörtlü kumanda grubunu açılmıyor. Bunun sebebini bu videoda göreceğiz. Eğer videolarımla ilk defa karşılaşıyorsanız ve halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Her zaman olduğu gibi sözü fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. Şimdi değerli izleyenler, camlarımızı şuradan açıyoruz. Şu üçü çalışıyor fakat şu çalışmıyor. Bu da bildiğiniz gibi şu taraftaki yolcu tarafını hükmediyor. Şimdi bunun sebebini öğrenmeye çalışacağız. Düğmelerden mi, düğme grubundan mı, yani komplesinden mi ya da buradaki tesisattan mı? Çünkü oraya oradan camımız açılıyor fakat buradan açılmıyor. Bunun sebebini göreceğiz. Şimdi bakın, basıyorum, bir hareket yok. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Yani bakın şöyle yapayım. İnmiyor. Bakın zaten bu tuş çalışıyor. Ama bu tuş çalışmıyor. Bizim sorunumuz da bu. Fakat buradan da, evet, buradan da çalışıyor yani gördüğünüz gibi. Şimdi bu çalışmayan tuşun sorununu gidereceğiz. Değerli izleyenler, şimdi bu düğmeye bastığımızda cam açılmıyor. Gördüğünüz gibi. Fakat şu açılıyor. Bakın açıldı. Fakat basıyorum şu anda sağ yolcu tarafının camı açılmıyor. Bunun sebebi de tesisatı söktüm ben. Gördüğünüz gibi şurada kablo kopuk. Kopmuş daha doğrusu. Bundan kaynaklı. Buna onarım işlemi yapacağız. Kabloyu birbirine bağlayacağız.
Bakın şuradan kopmuş bu. Sebebi bu. Parça da şurada bir yerde olacak. Bakın parça da şurada. Tam elimin gösterdiğim yerde. Şimdi bunu bantlayacağız. Birleştireceğiz. Şimdi şuradan kablomuzu ek yaptık. Bantlayacağız buradan. Bunu da şuraya birleştireceğiz. Şununla birleştireceğiz. Şöylemesine bantlayacağız. Ondan sonra bakalım olacak mı? Şimdi bunu da bantlayacağız. Devam edeceğiz. Evet. Tesisatımızı birleştirdik. Şuradan ve şu noktadan, iki noktadan birleştirdik. Araya parça yaptık ki. Çünkü kapı her açıldığında sorun yaratıyor. Aslında bakın bu kablo şuradan da zedelenmiş ama bunu değiştirmek çok zor. Böyle idare etmeye çalışacağız. Öyle takacağız. Bakalım olacak mı? Şimdi körüğü takmadan bakalım, kontağımızı açtık. Evet. Bakın. Çalışıyor. Bu da çalışıyor. Arkalarda çalışıyor. Bakın arka cam da çalışıyor. Evet. Hepsini yaptık değerli izleyenler. Şimdi körümüzü yerine takacağız. Kablomuz, kopuk kablomuz buydu. En azından burada destek olur. Yani açılıp kapanınca zedelenmez. Körümüzü de takalım.
Son olarak da soketimizi yerine takalım. Alttan da şöyle soketimizi yerine taktık. Şuradan biraz oturmamış sanki. Evet değerli izleyenler, soketimizi taktık. Her şeyimiz bitti. Körünü de taktık. Değerli izleyenler, şimdi montajımızı gerçekleştirdik. Kopuk kablo bağlantısını yaptık. Geldi sıra test aşamasına, bakalım yaptığımız işlem doğrultusunda camımız açılıyor mu? Evet, izleyelim. Evet, basıyorum. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı yok. Camımız çalışıyor. Şöyle. Evet. Testimiz başarılı. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi kontrollerimizi gerçekleştirdik. Bir sıkıntı yok. Umarım sizler açısından faydalı olur. Halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.